Merhabalar, ben Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Eğitim Fakültesi Özel Eğitim Öğretmenliği son sınıf öğrencisi Selin Nur Gencer. Bu video Türkçe dersinde bal kelimesinin büyük harflerle yazılmış şeklinin okunuşunun sabit bekleme süreli öğretimle nasıl gerçekleştirileceğine dair bir örnektir. Sabit bekleme süreli öğretimle ilgili bilgi verecek olursak, sabit bekleme süreli öğretim iki aşamadan oluşmaktadır. bir. sıfır saniye bekleme süreli denemeler. iki. Sabit bekleme süreli denemeler. İlk birkaç oturumda, yani sıfır saniye bekleme süreli denemelerde beceri yönergesi ve kontrol edici ipucu eş zamanlı olarak sunulur. Belirli sayıda sıfır saniye bekleme süreli deneme oturumu gerçekleştirildikten sonra sabit bekleme süreli denemelere geçilir. Bu aşamada uygulamacı beceri yönergesi ve kontrol edici ipucu arasına sabit bir süre koyar. Bu süreye ise ipucunun geciktirme aralığı denir. Bu aralık tüm oturumlarda aynı kalır. Yapılan çalışmalar baz alındığında bu süre için ortalama dört beş saniye yeterlidir. Sizler de öğrencinizin durumuna göre bu süreyi belirleyebilirsiniz. Sabit bekleme süreli öğretimde ipucu zaman bağlamında silikleştirilmektedir. Bu yöntemde ipucunun türünde ya da özelliklerinde bir değişiklik yapılmaz. Öğretime başlanan ipucu ile öğretim sonlandırılır. sıfır saniye bekleme süreli denemelerden sabit bekleme süreli denemelere geçildiğinde bireye tepki vermesi için belirli ve sabit bir süre verilir. Böylece ipucu zaman bağlamında silikleştirilir. Bu yöntemde beş tür birey tepkisi vardır. Bunlar: bir. İpucundan önce doğru tepki. iki. İpucundan sonra doğru tepki. üç. İpucundan önce yanlış tepki. dört. İpucundan sonra yanlış tepki. beş. Tepkisiz kalma şeklindedir. Bu öğretimde ayrı bir yoklama oturumu yapmaya gerek yoktur. Sabit bekleme süreli denemelerde veri toplanır. Ölçütü karşılamak için, ise, karşılamak için ise ipucundan önceki doğru tepkiler dikkate alınmalıdır. Benim öğrencimin ön koşul becerileri ise şu şekildedir. Ses yöntemiyle okuma yazma öğrenen öğrencim tüm gruplardaki sesleri bilir. Dikkatini en az on dakika derse yapılan etkinliğe verir. En az on dakika yerinde oturabilir. İnce motor becerilerini kullanır. İzleme becerisine sahiptir. Taklit becerisine sahiptir. Bekleme becerisine sahiptir. Burada özellikle bekleme becerisine sahip olduğunu belirtmemin sebebi ise sabit bekleme süreli öğretim yönteminin ikinci basamağı olan sabit bekleme süreli denemelerin gerçekleştirilebilmesi için öğrenci bekleme becerisine sahip olmalıdır.
Bu derste kullanacağım materyaller ise şu şekildedir. Dersin başlangıcında şarkı dinleyebilmek için tablet ya da telefon, tamam büyük harfle yazılmış bal sözcük kartı, ders sonunda gerçekleştirecek etkinlik için hazırlanmış karışık kelimelerin bulunduğu A dört kağıdı ve renkli kalemler. Belirlediğim ipucu türü ise model ipucudur. Kullanacağım pekiştireçler ve pekiştirme tarifesi ise şu şekildedir. Sözel pekiştireçler ve sürekli pekiştirme tarifesi kullanılacaktır. Öğretmen derse girdiğinde ilk olarak öğrencisiyle kısa bir sohbet gerçekleştirecektir. Ve ardından öğrencinin çok sevdiği çizgi filmin bal şarkısını açıp birlikte söyleyeceklerdir. Daha sonra öğrenci ve öğretmen masada yan yana oturur. Öğretmenin çalışma sırasında kullanacağı materyaller yanında bulunan sehpada hazır, hazır bulundurulur. Öğretmen, bugün seninle sözcük okuma çalışması yapacağız. Sen bu çalışma sonunda yeni bir sözcüğü daha okumayı öğrenmiş olacaksın. Yeni bir sözcük daha okumak ister misin? Bu harika olacak, diyerek öğrencinin çalışma istekli hale gelmesi sağlanır. Öğretmen ders sırasında çocuğun uyması gereken kuralları söyleyerek derse başlar. Çalışmamız sırasında senden uymanı istediğim bazı kurallar var. Bak dediğimde bakacaksın. Oku dediğimde okuyacaksın. Dur ve beni izle dediğimde durup beni izleyeceksin. Bu kurallara uyarsan çalışmamızın sonunda çilek kazanacaksın diyerek pekiştireci ve kuralları açıklar. Daha sonra öğrenciye öğretimde kullanacağı araç gereçleri göstererek bak bunlar da çalışmamız sırasında kullanacağımız araç gereçlerimiz der. Öğrencinin incelemesine izin verdikten sonra elinden alarak hazırsan çalışmamıza başlayalım, hazır mısın der. Öğrenciden bir tepki alınca aferin o zaman çalışmamıza başlayalım der ve öğretime başlar. Öğretmen öğretime sıfır saniye bekleme süreli aşamayla başlar. Masanın üzerine bal yazan sözcük kartını koyar. Daha sonra sözcük kartını işaret ederek buna bak der. Öğrencinin dikkatini sözcük kartına çektikten sonra önce ben okuyacağım, sonra senden okumanı isteyeceğim der. Öğrencinin tepki vermesine izin vermeden dur ve beni izle der. Öğrencinin ilk basamağı için uygun ipucunu sunar. Evet, bak ben okuyorum, bal der. Sonra öğrenciye şimdi sen de oku yönergesini verir. Burada öğrencinin verebileceği üç tür tepki vardır. Bu tepkiler ve öğrenci tepkilerine nasıl tepki verileceği ise şu şekildedir. bir. Öğrenci doğru tepki verirse. Öğrencinin doğru tepkileri sosyal pekiştireçle aferin, bravo, çak bir beşlik şeklinde betimlenerek pekiştirilir. Eğer öğrenci yanlış tepki verirse, öğrencinin yanlış tepkileri görmezden gelinir, dikkati çekilip tekrar ipucu verilir.
Eğer öğrenci tepkisiz kalırsa, öğrenci tepkisiz kalırsa görmezden gelinir, dikkati çekilip tekrar ipucu verilir. En az üç kere bu aşama tekrarlanır. Ardından öğretmen öğretimi beş saniye bekleme süreli aşama ile devam eder. Ortam, araç gereçler, kurallar ve öğretim süreci birinci öğretim süreciyle aynıdır. Öğretmen sözcük kartını işaret ederek "Buna bak" der. Öğrencinin dikkatini sözcük kartına çektikten sonra "Oku" ana yönergesini verir. Hemen ardından içinden bin bir, bin iki, bin üç, bin dört, bin beş diye beş saniye sayarak öğrencinin okumasını bekler. Burada öğrencinin verebileceği beş tür tepki vardır. Bu tepkiler ve öğrenci tepkilerine nasıl tepki verileceği ise şu şekildedir. İpucundan önce doğru tepkiler. Öğrencinin doğru tepkileri abartılı bir ses tonuyla, sosyal pekiştireçle "Aferin, bravo, çak bir beşlik" şeklinde betimlenerek pekiştirilir. İpucundan önce yanlış tepkiler. Öğrencinin yanlış tepkileri görmezden gelinir. Dikkati çekilip ipucu verilir. İpucundan sonra doğru tepkiler. Öğrencinin doğru tepkileri sosyal pekiştireçle "Aferin, bravo, çak bir beşlik" şeklinde betimlenerek pekiştirilir. İpucundan sonra yanlış tepkiler. Öğrencinin yanlış tepkileri görmezden gelinir. Dikkati çekilip tekrar ipucu verilir. Tepkisiz kalma. Öğrenci tepkisiz kalırsa görmezden gelinir. Dikkati çekilip tekrar ipucu verilir. Burada öğretmen, öğrencinin tepkilerini ölçüt bağımlı ölçü aracının ilgili yerlerine işler. Ölçütü karşılamak için öğrencinin ipucundan önceki doğru tepkileri dikkate alınmalıdır. Ben bu öğretimde dersi bir etkinlikle sonlandırmak istediğim için bir etkinlik hazırladım. Bu aşamadan sonra önceden hazırlanan etkinlik kağıdı öğrenciye verilir. Bu etkinlik kağıdında karışık şekilde birçok kelime yazmaktadır. Ve bu kelimelerin arasına bal kelimesi de serpiştirilmiştir. Öğretmen kalemleri öğrenciye göstererek istediği renk kalemi seçmesini ve bal kelimelerini bulup yuvarlak içine almasını isteyecektir. Yani buradan kalemler arasından sevdiği rengi seçmesini ve buradaki kelimeler arasından balları bulup yuvarlak içine alması istenecek. Bu etkinlik de bittikten sonra öğretim sonlandırılır. Eğer öğrenciniz uzun süre oturduğunda problem davranışlar sergiliyorsa, ders girişinde yaptığımız şarkı dinleyip eşlik etme kısmını siz ayakta, bol hareket içeren bir şekilde uyarlayabilirsiniz. Öğretimimize aile katılımını katmak oldukça önemlidir. Hele ki okuma yazma öğretimi sürecinde çok daha önemli bir yer tutmaktadır. Bu yüzden ailelerle iletişim halinde olmalı ve onlara evde birlikte yapılacak çalışmalar hazırlayıp yapmalarını sağlayabiliriz.
Toparlayacak olursak, bu videoda sabit bekleme süreli öğretim hakkında kısa bir bilgi verdik. Ardından sözcüğün büyük harflerle yazılmış şeklini okur amacına yönelik olarak bal sözcüğünün büyük harflerle yazılmış şeklinin sabit bekleme süreli öğretimle nasıl yapılacağına dair bir örnek gerçekleştirdik. Ders sonunda etkinliğimizi de yaptıktan sonra dersimizi sonlandırdık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.